Evet arkadaşlar, ben Ulaş. Ve bugün sizlerle harika bir video, kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayım. Umarım seversiniz. Hemen arkama doğru koştum. Ben de ortaya gitmeme diye bir takıntılık var hep. Ben de bu bölümde görüşürüz gidersem de şansa mansa giderim. Çünkü ben ortaya gittim mi hep ölürüm. Kılıcımız var. Çok güzel, çok. Çok güzel, çok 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 güzel.
Ne?
Çok güzel. Süper, muhteşem, her şeyim tamdır. Tam her şeyim. Şöyle bakayım. Kesmesi yok mu? Chest var mı buralarda lan? Nereye girdim lan ben de? Bir anda gaza geldim arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Sadece altın kılıcım var ya. Bakın iman diyorum balık kıyafette bari şu adamdan iyi bir şey çıksın. İyi de o beni yener ki. Gel gel, teke teke gel. Aha. Siz ikiniz kapışın, ben clean up'a geleceğim. Clean upçı Ulaş geliyor. Gel gel gel. Ya keseceksin sen, keseceksin. Kanım tam gidiyor lan. Kanımı götüremedim daha. Noob.
Suyun altına. Evet, süperiz be. Şuradaki adama da kestik daha da güzel. Ama adam büyük ihtimalle benden kaçacağı için önde lütfen yok deyip göstermeye çalışacağım. Bana geldi kankam. 12 kişi ölmüş, 12 kişi yaşıyor. Aa. Huhu. Adam daha chest açamıyor. Ayıp ayıp. <clears throat> İki tane mi üç tane mi adam kesti. Şu babamda bir bulmaca sırası. Aldım yine. Yok, almadım. Evet arkadaşlar, bok gibi ilerliyoruz, leş gibi. Bu nasıl bir oyundur ya? Şey gibi oynuyoruz. Bu nasıl bir şeydir ya? Eşya yok elimizde, mal gibi bir kılıç. Bunu nereme sokacağım ya? Onun neresine sokacağımı ben bile bilmiyorum. Evet, X-Ray. F3A bu işe yarıyor. Ha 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 ha. Noob. Ay, noob çiçeğe bak, saksı koyup da koymuş ya gerizekalı. Gerizekalı. Aptal mal. Gerizekalı, bak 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 bak. Her yerde karşıma çıkıyor lan bu gerizekalı çiçek. Gerizekalı, gerizekalı. Mal. Gerizekalı çiçek. Tamam. Çiçeklere bu kadar sövdükten, bu kadar iltifat ettikten sonra, sövdükten sonra diyelim ona biz. Çok güzel rahatladım, içimde gitti korkularım gitti. Bakın şimdi sayayım size. Ben seni var ya.
Dur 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 dur. Ortayı kaybettim, lanet giresi pis oyun. Lanet olsun dostum. Lanet. Kısaca lanet olsun. Lanet olsun dostum. Lanet olsun. Canım benim sıkma. Kırarım kafanı senin. Pislik. Hop çıkalım şöyle. Oho. Şu dağın tepesinde bile bir şey olacağını hissediyorum. Açtı. Yok değiliz. O aracını sıkacaktı. Öylesine gezindim. Hiçbir şey olmadığı için o arada videoyu kestim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ama ondan sonra yorumunda yazıyorum. Abi çok sıkıcı abi öyle abi öyle abi şöyle. Abi abi abi. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Nereye kaçmaya çalışıyorsun? Amaçsız çocuksun. Niye kaçmaya çalışıyorsun mal? 5 kişi kaldı. Hey arkadaşlar, deathmatch'e son 5 saniye deathmatch kaldığına çok mutluyum. Gerizekalı. Aptal. Lan. Nereye mi başlıyor oğlum bunda lan? Ertuğrul yürü git lan. Psikopat. Abi tamam ya. Ben seni öyle demek istememiştim. Psikopat. Kadın geliyor. Ya lan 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 altın elma yedi lan. Lan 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 git lan. Hayır hayır. Nereye uçtu? Yes! Yes! Kazandım lan. Yes! Evet arkadaşlar, ilk Hunger Games videomuzu böylelikle sonuçlandırıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay ilk Hunger Games videosu için. Hatta o adama ipnelik olsun diye Clean up'a geldim. O bana başlar başlar başlamaz ok sıktı, kanımı düşürdü. Ondan sonra ben orada biraz çömeldim. Şey yedim. Ondan sonra adam bu arada bana vurmadan bir de diamond kılıç demir seti yarım kalmıştı. Golden Apple yedi. Ben o arada ondan yararlandım. Adamın ağzına pops. Çok güzel oldu arkadaşlar bu videomuzda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. O adamı çok gıcık oldum. İnşallah bir dahaki bölümde onunla çıkarız. Pislik. Ve bu videomuzdan da bu kadar da hepinizi çok seviyorum. Bye bye.